Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte zengin işi meyve tabakları yapıyoruz. Daha sonra meyve tabaklarını fiyatlar biçeceğiz. 50-60 TL'lere varan meyve tabaklarıyla bugün sizlerle olacağız.
Şuraya 50 lira zaten.
<laughs> Tam burası 50. Evet, ne yapıyoruz abi?
Abi ilk ne yapıyoruz biliyor musun? Bu şırıngayla çok güzel böyle meyveli çubuklar yapacağız, stikler yapacağız.
10 tanesine para veriyoruz.
Neyden
Yani
Tamam ne olacak? 10,
yapacağız?
15 lira olur.
Tane
Hangisinden?
15, 15.
işi.
15-20 lira olur.
Tane işi. Bunun için önce şey yapmak gerekiyor.
Bu tam
Böyle
Ne yapacağız?
şey değil mi ya?
meyveleri
Yaz aylarında beachlerde falan oluyor değil mi o?
Tam.
aynen tam tam yuvarlak
Ben
Hiç gitmedim ama
böyle.
hiç görmedim ama öyle bir şey
ben de hiç gitmedim.
Bak şimdi şöyle bir yuvarlak kesmem gerekiyor.
yapılabilir.
Bir tane keseyim, bir tane daha keseyim.
Bir tane kafi mi?
Yani birkaç tane de olabilir. Sonradan uğraşmayalım.
Çöp şiş gibi düşün. Bir et, iki et, bir yağ.
Ha, öyleli.
Bir kuyruk yağı.
İşte bunda mümkünse renkli renkli yapıyorsun ki daha güzel görünüyor.
Yalnız çilek güzelmiş ha.
Tamam, çilek vallahi evet güzel görünüyor.
Kokusu aldın değil mi?
Bir tane daha çilek keseyim şöyle büyüğünden.
Niye güldünüz efendim?
Çilekeş.
<laughs> Çilek kes.
Oh.
Yok, çilekeş oldu şu an, o yüzden.
Evet.
Tamam. Şimdi yeşillik olsun diye kivi kesiyoruz.
Tabii o önemli.
Şunları şöyle alalım.
Önemli.
Aslında bir tane kivi yeterdi.
Yeter, bir kivi yeter. Şunu keselim.
Yok.
Peki hiç kivileri soymamıza gerek yok.
Şunu da keselim. Yok, ortasını kullanacağız zaten. Bak şimdi.
Çok güzel. Böylece
Tamam.
Kivi kiviyi keser mi harbiden?
Şimdi
keser.
şu ananası şey yapalım, alalım.
Sessizlik.
Şu gereksiz kısmını çıkarıyorum.
Oraya yenmiyor değil mi başkan ya?
Orası yanmıyor. Bir de ben yemeği denedim birkaç <laughs> kere ziyan olmasın diye. Çok kötü yapıyor insanın ağzını.
Bir getirsen.
Ha.
<laughs> Tamam peki.
Yok gerçekten bak istersen ama. Şimdi bunları kestik mi güzel güzel?
Kestik abi.
Şunları da kenara alalım.
Şırıngayla ne yapacağız başkan?
Şırıngayla ne yapacağız göstereyim. Ne renkten başlayalım?
Sen şimdi...
İstediğin renkten.
Kırmızıdan başlayalım.
Ha.
Tamam mı? Bak. Şu şırıngayı biraz geri çekiyoruz. Bu ortası kesilmiş böyle bir şırınga bu.
Tamam.
Şimdi bunu bastırıyoruz. Çeviriyoruz. Ve bunu çıkardık mı? Şimdi sırada yeşil var. Bunu tekrar içine koyacağım. Çileğin de ortası boşmuş.
Şov başladı.
Hı.
Heh.
Tamam, şov başladı
Şov başladı. Şov
Tamam,
şu an.
başladı.
şimdi bir tane bundan.
Föttürdüğü bir şeyler.
Şimdi bir tane ananas.
Ananas kalın gelecek oraya.
Ananas kalın gelecek.
Bir şey olmaz, olur.
Peki.
Tamam, bir tane ananas kestik. Fazlalıklarını şöyle alalım. Şimdi tekrar bir tane çilek. Düzgün bir çilek seçeceğim bu sefer. Tamam.
Şırıngayı biraz geri...
Bu yani aslında hiçbir mantığı yok.
Niye?
Ne abi var işte.
Çok güzel bir şey olacak şimdi ama bak. Şu henüz hazırlık aşamasındayız daha.
Şöyle diye atacaksın. Tüm meyve toplarını.
Tamam, bunu da aldık.
Acaba kivi çilek diye mi gitseydik?
Nasıl?
Kivi çilek neyse.
Neyse artık geçti hocam.
Tekrar kivi alıyorum.
<laughs>
Güzel.
Bunu da oturtalım.
Enteresan sesler çıkıyor.
Tekrar ananasa geldik.
Ve şimdi bir kat daha şöyle kivi yapalım. Orada arada böyle pıçık pıçık sesleri çıkıyor. Şimdi
Normal.
Olur.
bunu bunun içinden çıkarmak için ne yapmak gerekiyor? Buraya böyle düzgünce bunu mümkün olduğunca düzgünce şunu yerleştiriyoruz.
O şişte kalacak mı?
Şimdi şöyle yavaş yavaş çıkarıyorum.
Öyle iddia ediyor.
Hop.
Aa, bir şey diyeceğim.
Doktor Civan'ım ya.
Sen bu işi biliyorsun.
Doktor Civan'ım. Ben bunu 20 liraya satarım.
Ama bunu çıkarırken dikkat etmek gerekiyor. <laughs> Diye atabiliyor. Evet.
Başarılı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu birinci çubuk.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Başarılı.
Yani bu
Şimdi yaparken tuhaf görünüyor ama
evet.
20 TL.
Evet, evet.
Bu abartmıyorum. Yani sen git bunu Çeşme'de bir işte sat bunu. Tanesini 20-25.
Evet.
Vallahi sat.
Hatta bunu dondur.
Tamam, sağ ol Kemal.
Donur buz yap diyor işte çocuk ya.
Buz yap.
Buz yap diyor. Bak
yani o da olabilir ama
Sonra
yeni nesil böyle işte.
bu tazesi daha iyi.
Şey yapma.
Bak bundan bir böyle 4 tanesini böyle güzel uzun bir bardağa diz.
Gerçekten güzel. Evet biz istiyorsan çok hızlıca ikinci tane yapalım.
Al sana 60 lira. Bir tane daha mı yapalım?
Çok hızlıca göstereceğiz onu da.
Tamam, aynı şekilde yapalım yine.
Ay yap abi. Evet buyurun, oluyor mu?
Evet abi, son işte şişleme aşamasına geldik. Şunu da yerleştirelim.
Bu en önemli kısımlardan bir tanesi.
Evet, en önemli kısmı çünkü bütün emeği bir arada tutuyor. Çıkıyor.
Wow.
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Diye.
İşte öyle olmasın diye bir yandan tutuyorum.
Araya zeytin falan da koyabiliriz ha.
Oluyor çünkü.
marshmallow.
Her şeyi koyabilirsin.
Bunu kahvaltılığını yaparsın.
Yeşil.
Heh.
Aa, peynir çeşitleri.
Bu da ikinci çubuğumuz.
Bu üst tarafı çıkacak gibi duruyor.
Çıkmaz, çıkmaz. Güzel, gayet güzel.
Evet arkadaşlar şöyle bir tabağa bence
Ben 60 lira kitlerim, hiç şey yapmam yani.
ben yani 50-60 mı diyorsun sen?
Şunlardan
Bir de şuraya böyle bir krem şanti.
Tamam o da artık tamam kafi.
şuraya ortasına bak, bir çilek koysana.
Bak küçük küçük.
Bak bak bak, bir
Bak şuraya bir,
Yapma evladım
dakika, bir dakika.
bak şöyle bir,
yapma.
Onu koyma, onu koyma.
şöyle bir
Abicim bak.
Daha güzelini yaparız. Şunu keseyim mi bak?
Koydu çileğe bak ya Rabbim.
tam düzgün çilek seç.
Var mı?
Vardır vardır. Baksana karpuz gibi hepsi.
Tamam. Başkan biz mutluyuz ya sonuçta.
Öyle mi diyorsun?
Ne yapıyorsun sen orada?
Çiçek yapıyorum.
Yapma çiçek.
Okey.
Oo, oralara girdiyse çiçeğe böceğe girdi mi başkan kaç.
Evet arkadaşlar bizim kaç dedik bunu?
<laughs>
60 liralık
60.
60.
60 liralık bir meyve yersen
Yersen.
Yersen.
60 lira. Evet ikinci olarak zengin işi ne yapıyoruz abi?
Sırada zengin işi kavun tabağı yapıyoruz abi.
Yani
Aa.
Öyle kavunu kes fıt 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 doğru tabağa koy yok.
yok bitti.
Öyle zengin işi olmuyor.
Olmaz.
Ama yalnız bu kavun da lezzetli kavunlara benziyor.
Bak şimdi.
Çeşme kavunu.
Güzel.
Hadi canım.
Harbi mi?
Tabii tabii.
Vay. İzmirli konuştu.
Şimdi önce bunun ucunu kesiyorum.
Kemal'im de biraz yardım etsin sana ya.
Kürek elleriyle.
Kemal'den karpuz keserken yardım isteyeceğim.
Tamam olur.
Karpuz tamam.
Sonra
Uydu mu Kemal? Yani bir şeyse.
Uyar uyar. Keseriz. Kavun karpuz fark etmez.
bunu bir ortadan bölüyorum böyle.
Emin misin?
Evet, eminim.
Peki abi.
Ya kavun içi dondurma yediniz mi hiç?
Ben yedim, Ayvalık'ta çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Abi ben bu sarımsaklı tarafındaydım ilk Ayvalık'ta. Ertesi gün hastanelik oldum ama değerdi.
Kaşık. Niye hastanelik oldu ya?
Hastalandım ya, boğaz muğaz falan gitti.
Tamam, şimdi bir kaşık gelsin, içini boşaltacağım.
Ha.
Tam bir Japon şef.
Şimdi böyle bir bunu ortadan böldüm.
Her şeyi bölüyor.
Sonra da bunu böyle bölüyorum.
Bir bildiği vardır herhalde.
Vardır yani.
Bir de buradan bölüyorum.
Bravo Kemal'im.
Teşekkürler Kemal, çok iyi gördün.
Rica ederim abi.
Parmağını kesme de Kemal'im bunu
Yok kesin.
Hop güle güle Kemal.
teşekkür etmek için.
Tamam, şimdi bunu ayıralım bir tane.
<laughs>
Arkadaşlar biz de anlamıyoruz bu arada ne olduğunu. Hani şey yapmayın.
Ya biz izliyoruz şu an hani.
Bak şimdi süper bir şey olacak abi. Bunu aldım mı? Şöyle güzelce şu kısmını dış kabuğunu zedelemeden kesiyorum.
Normal kavun soyuyorsun yani şu an.
Normal kavun soyuyorum. Şu ana kadar normal soyuyordum.
Tutayım mı üstten?
Gerek yok.
Tamam.
Tutuyorum ben Kemal'cim, tamam. Şimdi
Şimdi Kemal yapamaz, bu sefer sana patlar.
Dur dur, buraya kadar kesti. Bir şey söyleyeyim.
buraya kadar kestik mi bunu?
Evet.
Sonra şuradan bir daha kesiyorum.
Ha.
Kestim mi?
Kesti.
Kestim. Kesememişim ki. Kestim diyorsun.
Ne bileyim oğlum nereye kadar keseceğini ben.
Hayır, bunu komple kesmek gerek. Tamam, şurayı da kestik. Bu parçayı çıkarıyorum. Buraya oturtuyorum. Bir saniye, şurası fazla kalın oldu. Bak siz gülüyorsunuz diye. Bunlar normalde ben bunları fıtır fıtır yapıyorum.
Ben vallahi zerre gülmüyorum. Aa, güldüm mü? Gülmedim.
Bir dakika, şimdi şunu inceltmem gerekiyor. Şöyle bir inceltelim.
Ben anladım. Serdar 5 yıldızlı otel kafasında şu an. Her şey dahil.
Evet, bunu buraya. Şunu alsanız orada.
Melih kirpiğini al oradan.
Sonra 50 lira isteyemeyiz tabağa.
Çok iyi.
Şimdi bundan istediğimiz kadar yapıyoruz.
Teki bir şeye benzemiyor ama birleşince bir şey oluyor bunlar.
Bundan 4 tane yapınca, içine altına da dondurma koyunca uçacak.
Bir ağaç.
Ha?
Yazı kapatırız. Bir tabakla yazı kapatırız.
Abi gerçekten bak bundan 4 tane araya da dondurma 80.
Yaz bitti.
O arasına da çividen böyle bir çiçek gibi bir şey koyacağım.
Çocuğun nikah çıktı.
Sen bunun aynısını şimdi 4 tane yapacaksın değil mi?
Aynen öyle.
Tamam, hızlıca o zaman bir yapalım arkadaşlar.
Hızlıca yapalım. Hop, bunu da buraya koyduk. Koyduk mu? Koyduk.
Al abi önüne sen.
Tamam. Bir dakika. Şu kividen çiçeğimi de yapayım da sonra şey olmasın.
Şu kividen çiçeğini
Şaka değil miydi o?
Yo, şaka değil. Bak.
içine mi koyacağım bunu?
Ortasına yerleştireceğim.
Gerçekten inanılmaz.
Şu da şöyle bakarsa yalnız.
Ha, bakıyor işte o.
Sen baktır baba.
Bakıyor. Biz...
Ben tövbe ellemem bu işi.
Böyle bir şey var.
Nasıl çıkacak çiçek ya?
Evet.
Dolma oyacağı.
Aynen öyle.
Dolma oyacağı. Ne yapıyorsun peki?
Böyle yapıyorum.
Ha. Bir öyle hep aynı şekilde sokup çıkartıyorsun.
Aynen öyle.
Okey.
Anladınız mı?
Anladık abi.
Ben anlamadım.
Anladık abi.
Neyini anlamadın lan?
Hayır, çiçek nasıl çıkacak bundan onu anlamadım.
Görürsün biraz bekle.
Şimdi göreceğim.
Dur. Şunu biraz daha.
Hayır, hı falan yaptılar da o yüzden.
Ne anladık orasını Kemal'in.
Anladık babacığım, baksana.
Nasıl çıkacak abi?
Oluşan şeye baksana şimdi.
Ben niye anlayamıyorum?
Bir dakika.
Ya çiçek dediği bu işte Kemal.
Bu işte.
Hani sen...
Baskı patates.
<laughs> Devam mı?
Eğer şuralarını da açarsan daha güzel oluyor.
Başkan yemin ediyorum.
Abi inanılmaz.
Dünyada en son aç kalacak adamlardan biri sensin ya.
Gerçekten inanılmaz.
Allah'a maşallah nazar değmesin.
Ben bunu daha da işlerim de. Şimdi burada temel felsefe şeyi gösteriyoruz yani.
Felsefesini.
Tekniği gösteriyoruz.
Temel felsefesini diyecekti.
Dedi.
Demedim
Dedi değil mi?
Dedi.
abi.
Dedi felsefeye yatırdı iş en sonunda.
Dedi. Dedi. Dedi.
Ha?
Ya felsefe şu abi, bir yerde biri yapıyorsa ve siz bunu görebiliyorsanız nasıl yapıldığını siz de yaparsınız. Felsefe bu yani.
Ama gerçekten yaptı adam. Vallahi kividen çiçek.
Şey düşünüyorum da.
Neyi?
Diyeyim şöyle biraz kessek.
O zaman şey oluyor.
Ha gidiyor mu?
Sen düşünme, boş ver.
Tamam boş. Aynı ben düşünmeyeyim hiç.
Sen felsefesine <laughs> odaklan sen Fırat.
Ben felsefesini şey yapayım.
Tamam işte böyle bir
İçini ortasını biraz alsak.
Çiçek.
alalım. Böyle mi diyorsun?
Ben öyle söyledim ama abi yapmasaydım keşke.
Niye?
Kemal lafı attın.
Belki bozulur falan. <laughs>
Orada çilek koy.
Mantıklı. Ama sapına denk geldiğimiz için kesemedik. Dur.
Adamın emeğini bitirdin Kemal.
Yok be ya.
Lütfen bir şey olmaz. Bak bence daha güzel oldu.
Buraya da evet güzel de bir çilek.
Şimdi çiçek gelince bir de.
Küçüğünü veren mi?
Çileğe de şey yapayım mı?
Küçüğünü veren mi?
Yapma gözünü seveyim, yapma.
Çileğe de çiçek yapayım mı? Allah aşkına bak bak.
Yapma gözünü, yap.
Çok kolay oldu. <laughs> Bak bak bak.
Ne çiçekmiş ya. Ne çiçekmiş ya.
Vazgeç.
Çok kısa sürecek bu. Hop 1.
Bitti.
Hop 2. Hop 3. Hop 4 ve 5 ve 6. Neyse şöyle koyalım. <laughs>
İyi ki çileği de çiçek yaptın.
Yaptım ama ters oldu bu.
Evet arkadaşlar bu...
Evet abi, dilerseniz yanına böyle küçük çilekler koyarak.
120 TL.
Abi.
Alırsan.
Abi yüzü var ya.
100.
Yüzü var.
100.
Ben 120 dedim de pazarlıkla hani
Yüzü var.
Bu 100 abi.
yanında bir şey yiyip içmişlerdir.
100.
100'e inerim.
Yanında bir şey.
Bir de bunu alevli malevli bir şey yaparsan hele.
Bir de
200'e vurdu.
Oo.
içine biraz buz koyarız belki.
Buz, evet.
Yaz sıcağında. 100 lirası var bunun.
Şurada maytaplar pıs.
Olur. Olur. Evet buyurun. Ne yapıyoruz abi?
Şimdi bu sefer kavundan dev nilüfer çiçeği yapıyorum.
Nilüfer çiçeği.
Ben bu arada çok seviyorum Nilüfer çiçeğini.
Çok güzel bir şey.
Nasıl oluyor abi?
Ya kelime oyununda hatırlıyor musunuz ben Nilüfer'de nasıl takılmıştım ya?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum tam.
Şimdi bunun için önce bu kavunu tam ortadan böyle kesmem gerekiyor. Ama düzgün kesmem gerekiyor.
Tam ortadan.
Umarım düzgün kesiyorumdur. Dur biraz daha aşağıdan. Heh.
Çok güzel, bravo.
Kestim. Bunu ayırıyorum.
Tamam. Hayır.
Tamam.
İçini boşaltıyorum. Nerede benim kavun çekirdeklerini koyduğum şey gitti mi?
Al yap burada, al.
Üstadım zaten birçok şeyin işini boşaltmadım. <laughs> Felsefe dedi ya. Hani
Ne yapıyordun şimdi? Ben karıştırdım pardon.
Onun şeyinden gidiyorum şu an.
Abi.
Kavundan nilüfer çiçeği yapma
Nilüfer çiçeği.
Challenge.
challenge.
Ama challenge yani.
Size istiyorsanız Nilüfer çiçeğinin felsefesini anlatabilirim.
Anlat tabii ya.
Hemen.
Bu arada dinleyelim.
Doğudaki anlamını anlatabilirim size.
Lütfen.
Gerçek ama gerçekten.
Tamam lütfen diyoruz da işte.
Nilüfer çiçeği bataklıkta yetişiyor ya.
Evet.
Yani her kötü şeyde bile iyi bir şey çıkabilir.
Abi onlar da başka bir şey bilmiyor.
Eng Shung değil mi Shung?
Yani aslında çevren ne kadar kötü olursa olsun sen bir Nilüfer çiçeği gibi açabilirsin gibi felsefe var.
Her şeyin içinde iyi bir şey var. Potansiyelinin farkında ol diyor yani.
Vallahi diyorum.
Şimdi bu nilüfer çiçeğini böyle yapamam.
Dedik ama
Düzeltmem lazım. Bir dakika.
hiç.
Japon felsefesi değil mi oğlum o?
E tamam abi ben de.
O da Doğu işte. Doğru.
Yin yang işte. Değil mi Melih?
On Jin Jong.
Boş ver abi sen kesmene bak abi boş ver ya.
Tamam. Şimdi bunu bu şekilde ayarlıyorum. Birkaç parçaya böleceğim bunu. Öncelikle işaretliyorum. Şu bıçağın tersiyle işaretleyeceğim tabii ki.
Kemal tam bir çırak.
Kemal bakıyor sadece.
Vallahi bak bu evde yapar ha.
Ben yardıma hazırım hemen.
Kız arkadaşına falan hazırlar Kemal bunlardan.
Başka
Kemal hazırlar mısın kız arkadaşın ondan?
Kız arkadaşım yok ki abi diyecek şimdi.
<laughs> olursa hazırlarım
<laughs>
Şimdi
abi.
Yok mu kız arkadaşın?
yaptık.
Hadi.
Yeah.
Şimdi böyle. <laughs> Dur abi bir dakika.
Abi güzel gidiyorsun.
Tamam güzel gidiyorum,
Ben yemin
Sen
gülüyorum.
ederim sana gülmedim.
etkilenme bu insanlardan. Niye etkileniyorsun abi?
Bak yemin ederim sana gülmedim.
Yok oğlum, etkilendiğim falan yok ya.
Tamam abi adam çarkıfelek yaptı işte ne güzel.
Ben bize güldüm abi. Vallahi.
Tamam.
İşaretledim nerelerinden kesmem gerektiğini abi.
Çok güzel abi bravo. Süper.
Çiçek gibi kesiyoruz.
Çek.
Fazlalıkları ayırıyoruz.
Gülme diyor. Güldürme o zaman.
Oğlum fazlalık dediğin kavunun kendisini fazlalık dedi şu an.
Paşam.
Hayır, form için fazlası değil mi?
Aynen öyle.
Okay.
Ay. Gazla biraz.
Abi çok güzel oluyor. Gerçekten hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Daha dur.
Yamuk kenar üçgen.
Şimdi o ton şeklini alınca bunlar hiç göze batmıyor.
Abi ben Nilüfer'i hatırlamaya çalışıyorum da.
Ben Nilüfer çiçeğini hiç bilmiyorum.
Kardeşim Google'a yazabilir miyim Nilüfer çiçeği?
Yaz abi yaz.
Abi yaz.
Ben bir saniye.
Ben de merak ediyorum abi. Diğer çiçeklerden farkı var mı?
Arkadaşlar Nilüfer çiçeğini görselini de bulabilirsiniz bittikten sonra. Aklınıza canlanmıyorsa sizi uğraştırmayalım aratmakla.
Nilüfer çiçeği. Görseller. Bu.
Hı hı.
Bakabilir miyim abi?
Bu.
Oğlum bu...
O değil diyecek. <laughs>
Benim dediğim Nilüfer bu değil abi.
Sen şarkıcı mı
Kardeş Nilüfer
Yok yok.
diyorsun?
yazdım.
Şaka şaka bu. Buna benzeyecek birazdan.
Ha, başkan için şu biraz daha herhalde kopuyor bak şu an soluyor.
Tamam abi. Tamam tamam dur. Yok abi oluyor oluyor oluyor.
Ya gelmiş burada ninja yıldızı yapmış.
Oluyor ama değil mi abi? Oluyor.
Olacak.
Üstüne birkaç kat daha mı gideceksin sen şimdi?
Şimdi birkaç kat daha gitmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Bakayım hepsi okey görünüyor. Şimdi bak.
Ya bitmedi değil mi şu şekilde? Ha iyi.
Bitmedi abi. Bu değil.
Tamam.
Burayı görüyorsun.
Bu ninja yine doğu felsefesi var, ninja yıldızı.
Burayı böyle küçük küçük sapını koparmadan bunları kesiyorum. Tamam mı?
Şimdi buraları kestik mi?
Evet abi. Kestik.
Gel buraya. Bak.
İlla bir yerden bir hamle olacak orada.
Ben göremiyorum.
Boş ver Kemal.
Burayı görme zaten Kemal.
Bir dakika. Şöyle.
Sonunda görürsün Kemal.
At çiziğini.
Bak burasını da böyle yapıyorsun. Şimdi buradan böyle bir çizik yaptı.
Ha.
Tamam mı?
Evet.
Oldu.
Bunu da böyle açıyoruz.
Gördün mü Kemal'im Nilüfer'e?
Evet.
Şöyle bir şekil oluyor.
Evet.
Şimdi diğerlerini de yapmaya çalışayım.
Çok iyi.
Vallahi bu kavun
Bu son dokunuşlar çok iyi oluyor. Başkanın son dokunuşları.
150 lira.
Net.
Ha?
Net.
Bitmek üzere.
Evet.
Bitiyor. Bitiyor.
Aferin Serdal.
Ya arkadaşlar biz burayı hızlı sardık ama biz bir 35 dakikadır
Şöyle. <laughs> Şuralarını da böyle açıyoruz abi.
bununla uğraşıyoruz.
Tamam mı yaprakları?
Evet.
Abi Nilüfer oldu bu arada yani.
Oldu oldu.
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 Hani biz güldük ettik falan ama adam yaptı yani.
Oradan nasıl görünüyor? Böyle görünmesi gerekiyor.
Birazdan şarkı bile
Aynen böyle.
Şunu bir kaldır yapıştırsana şunu.
söyler birazdan, öyle diyeyim sana. Öyle Nilüfer oldu.
Bir Tamam, şimdi bunu tabağa alıyoruz.
<laughs> Evet.
Güzelce.
Menekşeydi o ama abi.
Başkan şuralara üzüm üzüm.
Şu kısmı şimdi oralara güzelce.
Burası arkaya koyalım, burası daha güzel oldu. Evet.
Şurası.
Abi şu çileği her yere koymak
Ya elimizde çilek var şimdi, o yüzden çilek koyuyoruz.
anladım. Okey, koyalım olsun. Ha güzel yani stil mi yapsaydı?
Kendi başına o şöyle yapalım.
Ha, yanlarına koyalım diyorsun.
Olur, nereye isterseniz oraya abi.
Başkanın dediği mantıklı kanka yani. Şuralara, anladın mı? Renk verecek şekilde aralara.
İçine daha güzel olmadı mı sanki?
Şunu mu diyorsun?
Bence o.
Tamam böyle olsun abi, okey.
Bence olay olur.
Böyle bu değil mi?
Bu abi.
Evet.
Bunun içine yüzüğünü koy.
Evet.
Evlenme teklifini et.
Evet.
Abi bir eksiklik var.
Sonra niye kabul etmedi?
Bir kivi koy abi.
Kivi koyalım. Gelin.
Bir kivi koy.
Şöyle
Öyle değil. Şey yapsana bir dakika. Şunu bir tane buradan kessene.
çiçek mi yapayım?
Yok, bir tane buradan ufak ver, ufak şöyle.
Halka mı?
Halka ver bir tane. O kadar büyük değil ama.
Soyayım mı?
Soy. Adam eli inanılmaz yatkın ya. Ben şunu var ya, şu soyma işini 3 gün bende.
Tabii tabii.
Soyacaklar var.
Bir buçuk gün oluyor o zaman.
Al abi.
Abi bak.
Ha şimdi oldu. Çileğin tahtı.
Çileğin tahtı. Bir de çileği şöyle bir keselim abi hafif.
Daha iyi bir çilek kullanalım.
Renkler de güzel.
Daha iyi çilek yani bulursan daha iyi çileği.
Gerçekten bir işletmecisin ya. Karpuz değil de çilek ya.
O biraz önce karpuz dediğindi.
Tamam, yapıştır.
Ha?
İşte bu. Budur.
Abi Japon kavun
Ha?
Abi
süsleme sanatı işte ya.
çilek çok baskın oldu hocam.
Şu an benim ağzım öyle bir şapırdadı ki.
Vallahi billahi. Ellerimize sağlık.
Çok çevirme, şu yan taraf bir şey oldu.
Aa, olur olur olur.
Kaç lira? 150.
150.
Çok uğraştık arkadaşlar.
Pazarlıksız.
Abi burada bir adamın yarım saati var yani.
Çok uğraştık.
Pazarlıksız.
150 TL.
<laughs> Yarım saat.
Pazarlıksız.
Hani 2000 TL'lik yerseniz yemek yanında belki hediye edilir.
Anca.
Ancak.
Şimdi sırada böyle basit ama etkili bir şey var.
En sevdiğimiz.
Karpuz sunumu. Karpuz sunumu. Bunun için karpuzu önce şöyle kesiyoruz üst tarafını koparmadan. Dağılmasını istemiyoruz.
Enteresan.
Aa, o koptu ama neyse idare ederiz.
Etmeyelim istiyorsan.
Abi karpuz kokusu her zaman bana.
Başka bir tane devam edelim.
Başka bir taneye devam edeceğiz. Bakayım bunların da üstü kırık.
Bu çünkü nazar boncuğu.
Hop şuradan başka bir tane keseceğim.
Bak şunu al.
Yok onun da üzeri kırık. Kırık olmaması gerekiyor.
Ha.
Tatil yazlık yer değil mi ya?
Bu sefer başka bir şey yapmaya çalışıyorsun galiba.
Kesiyoruz. Dilimin içinde böyle, yani karpuz diliminin içinde dilimleri şey yapmış olacağız. Bak şimdi şöyle.
Ama ne yapıyorsun? Tam kesmiyor.
Sun.
Sun.
Yok, şunu çıkaracağım buradan.
Nasıl çıkartacaksın?
Bakayım. Tamam, burası kesildi. Şimdi şöyle şurayı kesiyorum.
Ha şeyi bırakacak orada.
Üstünde bir parça bırakmaya çalışıyorum.
Üstüne bir parça bırakacak. Niye?
Çünkü göstereceğim.
Çünkü zengin işi yapmaya çalışıyoruz.
Ben anladım.
Tamam mı? Bak şimdi.
Tamam.
Şimdi o karpuzu kesecek orada.
Şöyle bak, şöyle yapacağım. Bak, her yeri çıkmış.
Abi okey. <laughs> Abi, dur dur dur.
Ay. Serdar'ım.
Ben anladım. Biraz geç oldu ama anladım.
Evet evet. Çok başta anlattı aslında.
Ben hala anlamadım.
Düzgün anlattı. Karpuz dilimleri içeride olacak zaten.
Niye böyle dev gibi bıçakla yapıyorum ya? Aynen.
Vallahi helal olsun.
Hop.
Adam her işi bir adam disiplinli yapar mı? Yapar abi. Başarı bunu getirir arkadaşlar.
Evet abi ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bunu kaldıracağız abi.
Tekrar.
Geri. Dökmeden, kırmadan umarım.
Orada bir nazar olacak, ben sana söyleyeyim.
Olmaz olmaz.
Olmaz olmaz. Kalmadı.
Aman.
Şimdi hazır mıyız?
Çevir abi.
Çevirdim.
Evet.
Şöyle çevireyim.
Yok. Diğer taraf kameraya orası baksın.
Diğer tarafa
Tamam.
Aynen orası daha güzel.
Bunu böyle ittiriyorum.
Ne diyorsun sen?
Bunu böyle ittiriyorum. Şurada kesilmemiş galiba tam. Şunu güzelce bir keseyim.
Ha, diş mantığı.
Bunu böyle. Bunu böyle.
Gerçekten bir oteliniz varsa bunu yani <laughs> o zaten
Serdar'ı.
Beni alın ya, animasyon, restorasyon, dekorasyon.
öyle. Sonu Siyon'la biten.
Ama bunda aynen öyle.
Karpuzdan ötürü.
Abi karp.
Şöyle. Anam düştü. Geri koyacağım şimdi bunu. Şöyle bir göreyim ya. Böyle nasıl çıktı bu buradan? Hah, böyle çıktı.
Yani anladım. Bunu biz niye yaptık?
Bu abi hani sıradan olmasın diye sunum.
Ama bak şöyle yaptığın zaman asıl belli oluyor bak.
Burası karpuzun çatlak
Abi orası
Dik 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 dik.
<laughs> olduğu için
güzel, güzel gözükmüyor oğlum orası.
Tekne gibi olmadı mı?
böyle. Ha?
Dik babam dik dik la
Tekne.
Ha
dik.
Dik ne ya?
böyle mi? Ha.
Şöyle.
Ladik Samsun'un bir ilçesi. <laughs> Vallahi öyle.
Doğru.
Şimdi buna muz kabuğunu.
Tüm Ladik arkadaşlarımıza selam söyleyelim.
Bir döndürelim şöyle bir.
Hayır hayır. Dik durduğu zaman asıl şeye aldınız mı yönetmenim?
Almış almış tamam da.
Tamam, alındı değil mi? Okey.
Bunun amacı ne?
Bunun amacı abi servis güzel görünsün. Tabii daha iyi yerlerde, daha usta ellerde daha düzgün yapılabiliyor bu. Bir de karpuzlar abi. İçleri hep dağınık oluyor karpuzların niyeyse.
Ha bu toprak toprak bunların da.
Evet.
Anladım.
Ve bunun en güzel kısmını biliyor musun? Aldık mı görüntüyü?
Kapatmayalım, fotoğraf çekeceğiz sonra.
Bozmayayım. Tamam, bozmayalım.
Bozma bozma. Evet.
Şimdi bir tane daha var. Bir klasik karpuz sunumumuz daha var.
Şimdi bir dakika, ben öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ben buna...
35.
Ha bu çok değil ya. Bir karpuz
Yok abicim 15 lira.
Aa abi 35. Ne yaptın 15'i?
15 olur mu abi? Kilosu 10 lira.
Dışarıda bir dilimini satıyorlar 10 lira 15 lira ya.
Bunun nakliyesi, benzini, mazotu, şoförü.
30 olsun ya, 30 olsun abi.
35 abi. 35 abi 35.
Yani.
İyi 35 olsun, tamam, sizi kıracağım tamam.
Şimdi hemen şu diğerini de yapacağım.
Çok pahalı, ben almazdım mesela 35 onu.
Ben de almazdım. Sen ne yapıyorsun?
Alma kanka.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bak, koyduk mu?
Evet.
Bu da çocukları şey yapmak için. Otelin çocuk müşterileri, niye otelse yani bilmiyorum.
Otel otel.
Otelin çocuk müşterilerini eğlendiriyoruz.
Otel otel.
Böyle bir dilim kesiyoruz. Karpuz da maşallah çelik gibi kesilmiyor.
Chopstick mi yapacaksın?
Hayır, chopstick yapmayacağım. Kestik mi?
Evet.
Şimdi bak hop. Bir tık buradan. Bir tık buradan. Sonra bir tık daha buradan. Çıkmadı, kopmadı. Görünmüyor mu? Pardon.
Görünmüyor abi. Kapattık.
Bir tane daha yapacağım zaten.
Yelkenli mi yapıyor?
Yelkenli yapmıyor.
Yelkenler indi. Yarınlar indi.
Pizza.
Yok. Çam ağacı.
Maça.
Ah.
Maça.
Çam ağacı.
Bundan bir sürü yapıp bir çam
Çam ağacı.
Çam ağacı.
ağacı tabağı yapıyorsun.
Maça da yapabilirsin aslında.
Aynen.
Çam ağacı tabağı.
Maça.
Yapılabilir.
Ha yapılır tabii de.
Çam ağacı tabağı.
Çam ağacı tabağı.
Bir iki de kavun yapsanıza farklı renk ağaç olsun.
Hı. Aynı şekilde mi?
Aynı şekilde olmaz mı sonuçta?
Kavun durmaz bence.
Tamam, olur. Niye olmasın? Bir deneriz abi.
Niye olmasın abi?
Şey kabuğu daha kalın ve sert ya.
Hiçbir şey olmaz, seni utandırır kavun.
İnşallah. Ya ben utanayım.
Ayakta durursa inş.
<laughs> Ama kavun ya küçüğü böyle.
Aa, koy, koy, öne koy, tam dur.
Ben şey yapamadım, tersime geldi. Bir dakika, biraz daha kalınlığı yapacağım milyonun hemen.
Abiciğim bunlar durmuyor.
Bir de kafasından yenmemiş şey. Heh.
Evet, çocuklar için.
Yani ben baba olsam
Evet, bir tane daha yapalım artık.
Ben bu emeklerinden dolayı şeyimizi, restoranımızı tebrik eder. Çocuğuma da alırdım ya.
rahatına bak derdim ben.
Durmuyor galiba.
Arkadaşlar biz bunları bir toplayacağız fotoğraf için ama bence bu kaç lira olsun? 40 lira.
Abi yok, bu çocuk menüsü yanında oyuncak da 55.
55.
Oyuncak nerede?
Var var, ayarlarız.
Küçük böyle maskot anahtarlık.
Tamam.
Anahtarlık ayarlarız onu. Toptancıdan alırız.
55 lira. Bitti mi?
Bitti abi.
Bitti.
Evet arkadaşlar, bugün zengin işi meyve tabakları yaptık. Kimisi daha zengin işi oldu. Kimisi daha orta
Ama fail çok azdı. Yoktur bile diyebiliriz
Yok yok, fail yok
halli oldu.
yani.
abi.
Evet.
Gayet iyiydi hepsi.
Ben bunu çok beğendim. Hem basit, evde de yapabilirsiniz.
Onu bir yani onu beğendim de onu böyle bir göreydik yani keşke.
Evet. Bak vallahi ben akşam falan pere yapacağım bundan ya.
Yap yap abi, hem yemesi de kolay olur.
Aynen.
Böyle buradan aşağı sular.
Ya boş ver, tamam. Evet, durmuyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.